Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün kolormatik gözlüklerimle biraz dışarıda dolaşıyorum. Bu aralar yazılımla ilgili YouTube kanallarında hakkında tavsiyeler veren bir video izliyorum. Orada ilk 100 videonun bu işi öğrenmek için kullanılacağını, aslında 100. videodan sonra gerçekten bir şeyler yapmaya başlayacağınızı söylüyor. Onun için ben de ilk 100 videoyu böyle bir deneme amaçlı kullanmak istiyorum. Bu da o videoların üçüncüsü. Kanalda yazılımla ilgili farklı konseptler olsun istiyorum. Yani bilgisayar başında kod, genelde bilgisayar başında kod yazdığımız videolar olacak. Ama onun dışında da sohbet edebileceğimiz videolar da olsun istiyorum. Bugün biraz kendimden bahsetmek istiyorum. İsmim Hüseyin. Yaklaşık 25 yıldır yazılımla uğraşıyorum. Öyle ya da böyle. İlk başladığım zaman Darüşşafaka'da okuyordum ben. Darüşşafaka'da 1990 yılında Darüşşafaka'ya girdim. Darüşşafaka'da işte abimden dolayı bilgisayar odasına girebiliyorduk. Normalde sadece liseliler girebiliyor. Ben bu sayede programlamaya başladım. Aslında ilk başlayışım da abimin gitmiş olduğu kursun evde bıraktığı notlarını okuyarak oldu. Şu anda düşününce mantıksız geliyor ama yani o zamanlar ben şeyi hatırlıyorum, yani bir for döngüsünün, bir if else'in, bir print'in, İngilizce bilmiyordum o süre, onun için mantıksız geliyor. Onların nasıl çalıştığını anlamıştım diye hatırlıyorum. Çünkü ilk bilgisayara oturur oturmaz çok basit de olsa 10 print Hüseyin 20 go to 10 yazan, yani böyle bir hani yazıp sonra sürekli başa dönen bir kod yazabilmiştim. Demek ki bir şekilde mantıklı gelmiş. Daha sonraları işte Quick Basic, Turbo Basic, Pascal, daha sonra Visual Basic, sonrasında Delphi ve tekrar üniversite bittikten sonra işe başladığımda tekrar Visual Basic'le COM Plus uygulamaları yaptım. Daha sonra C Sharp'ta web uygulamaları geliştirdik. Sonrasında Bir dönem, uzun bir dönem Ruby ile uğraştım. Ruby hani en sevdiğim programlama dili diyebilirim. Çünkü tamamen programcıların mutlu olmasına yönelik yapılmış bir programlama dili. Ve sonrasında da işte Amerika'ya geldiğimizde de hayatımın neredeyse burada %80'i diyeyim Python'la geçiyor. Python'la işte hem mevcut yazılmış kodların düzeltilmesi, iyileştirilmesi hem de yeni kodlar yazılması ile ilgili işler yapıyorum. İş tecrübelerim genelde şöyle, hani yazılımla başladım. Bu işe bir yazılım şirketinde işte web üzerinde çalışan uygulamalar geliştiriyorduk. Böyle nasıl diyeyim, bir laboratuvar uygulamasıyla başladım. Çok detaylı işte bir laboratuvar içinde çalışan işte testlerin takibi, işte hastaların takibi tarzı işleri yapan bir laboratuvar uygulamasının parçasıydım. Ondan sonra birkaç tane daha proje geliştirdik. Ondan sonra telekom işlerine girmeye başladım. Uzun yıllar telekom tarafında danışmanlık, test, yazılım o tarz işleri yaptım. Bu sayede Belçika'da çalıştım, Belarus'ta çalıştım, Irak'ta çalıştım. Sonrasında kendi şirketimi kurdum. Kendi şirketimle yine web üzerinden Ruby ile ve Ruby on Rails ile yazılımlar geliştiren bir şirketimiz vardı. Uzun yıllarda onunla uğraştık ve en son artık Türkiye'de yazılımın yapılamayacağı demeyeyim ama çok zor olduğunu ve hani yapılan emeklerin karşılığının olmadığını veya çok düşük olduğunu gördükten sonra Amerika'ya gelmeye karar verdim. Eşimle, çocuğumla birlikte şu anda Amerika'da Georgia eyaletinde yaşıyoruz. Yaklaşık 6 yıldır buradayız. Bir süre daha buralardayız. Şimdi neler yaptım? Aslında işte böyle büyük enterprise yazılımlardan uğraştım. Kendi web yazılımlarımızla uğraştık. Farklı çözümler geliştirdik. Yazılımla ilgili işler yaptık. Aslında hani şeyden beri son 25 yıldır öyle ya da böyle bu yazılımla haşır neşirim. Onun dışında tabii şöyle bir şey var. Bizim neslin şöyle bir şanslılığı var. Biz internet olmadan bu işleri öğrenen bir nesil olduğumuz için biz işleri biraz daha zor yoldan öğrenen bir nesiliz. Yani biz İnternete bağlanmak için telefon hattı üzerinden işte bir modemin çalışması ve oradaki garip seslerle internete bağlanılan, siz internete bağlıyken eve telefon gelmediği için evde sıkıntıların olan bir dönemden geliyoruz. Ve o dönemde hani şeyleri yaptığımızı hatırlıyorum. İnternete bağlanıp e-mailler atıp veya işte e-mailleri alıp hemen çıkıp internetten mailleri offline okuma veya bir web sitesine girecekseniz, bir şey okuyacaksanız web sitesini bütün sayfaları açıp bütün sayfalar geldiği zaman hemen offline olup sayfaları okuduğumuz bir dönemde biz bu işlere girdik. Öyle olunca kısıtlı kaynaklarla daha çok şey öğrenmeye arzuluyduk. Bunun da bence bir etkisi var. Yani şu anda ne kadar çok kaynak varsa o kadar az heves ediyoruz bence. O zamanlar olmayan kaynaklarla biz böyle bir şey bulduğumuzda çok sevinir okurduk yani. Ve bu sayede hani işte network altyapısı nasıl çalışır, TCP nedir, o çalışır. Hani biz bunları okula gitmeden önce de mecbur öğrenmiştik yani. İki bilgisayar birbirine nasıl bağlanır, cross cable nasıl yapılır, bunları mecbur biliyorduk. Onların dışında da bir şeylerin gelişimine de denk geldik. Hani ne bileyim ben Ruby on Rails kullanıyorum mesela. Ruby on Rails'in çok eski versiyonundan başladık yani biz hani 2.0'la başladık. Şu anda galiba 7-8 bir şey olmuş. Ve o sürecin gelişiminin, HTML'in nasıl geliştiğinin, bir browser'ın nasıl hani ilk hali nasıldı, şimdi nasıl oldu ve o tarz gelişimleri de yakaladığımız için aslında biraz daha teknolojinin detaylarını bence anlayabiliyoruz. Şimdi şeyi düşünüyorum. Öncelikle şunu düşünüyorum. Aslında hani birden fazla programlama diliyle bir şeyler yaptıktan sonra artık bu programlama dilinin hani birbirinden çok farklı olduğunu düşünmüyorum. Hani ben buraya gelirken, Amerika'ya gelirken işte Python'la bir iş yapılacak dedikleri zaman işte 2-3 tane Python kitabı okuduktan sonra 2-3 tane örneklere bakıp nasıl yapıldığı ile ilgili fikir edindikten sonra aslında aşağı yukarı hani Python'ı kullanmaya başlamıştım. Ama hani bir programlama dilini kullanmanız için onu %100 biliyor olmanız gerekmiyor. %30, %40 bilgi sizin hayatınızı yetiyor. Daha ilerisi illaki lazım. Eğer bu konuda ustayım diyorsanız artık %80, %90 biliyor olmanız lazım. Ama %40'la da çok iyi iş yapabilirsiniz bence.
Şu anda mesela düşünüyorum, ben yeni sıfırdan bir programlama dili öğrenecek olsaydım ne öğrenirdim? Yani bazı şeyler olmazsa olmaz şeyler var. Mesela hani öğrenmesi çok zor değil ama bilmediğiniz zaman da çok sıkıntı çekeceğiniz şeyler var. Mesela SQL. Mesela biraz Linux komutları. Mesela belki biraz JavaScript. Hani bunlardan biraz öğrenmek zorundasınız. Yani hangi programlama dilini biliyorsan bil, SQL bilmiyorsan sıkıntı çekersin. Şimdi önce bunları öğrenmek zorundasın. Hani orada da en basiti aslında SQL'i söyleyebilirim. SQL olmazsa olmaz. Ama ben hani basit komut satırından çalışan komutları da öğrenmenin faydalı olduğunu düşünüyorum. Mesela işte bir Linux'e girdiğiniz zaman bir dosya aramak için bir find komutunun nasıl çalıştığını biliyor olsanız iyi olur. Windows'ta bir dir komutunun nasıl çalıştığını biliyor olsanız iyi olur. İşinize yarar. Ne bileyim bir vi komutunun işte bir eğer daha detaya girecekseniz de böyle bir for loop'ların işte o tarz şeylerin nasıl yapıldığını biliyorsanız iyi olur. Ama hadi geç onları, ben bir programlama dili öğrenmek istiyorum diyorsanız da ben Python'la başlardım. Ha, ön yüz yazmak istiyorsanız JavaScript'te başlayın. Arkada onun dışında herhangi bir şey yapmak istiyorsanız bence Python'la başlayın. Test uzmanı olmak istiyorsanız bence Python'la başlayın. Yazılımda herhangi bir yazılım öğreneyim yeter diyorsanız yine Python'la başlayın bence. Ruby ile olur. Ama yani Ruby'nin artık şeyi kalmadı. Kullanımı iyice azaldı. Onun için Python hala devam ediyor. Yani sintaksını beğenmesem de çalışıyor mu? Çalışıyor. Peki diyelim ki üniversiteden şu anda üniversitede okuyorsunuz. Aslında kıymetini bilmeniz gereken zamanlar, çünkü zaten boşa geçireceğiniz bir zaman, zaten hani üniversiteye giderek çoğunluğu boşta geçecek bir zamanı bir şeyler yaparak değerlendirebilirsiniz. Ha, bu şey demek istemiyorum yani, hani derslerinize önem vermeyin, gidin iş yapın değil. Hazır orada bir şeyler yapıyorken kendinizi geliştirebilecek işler yapmaya çalışın. Çünkü şöyle de bir şey var ki artık üniversite ortamında yaptığınız bir projeye iş hayatında, yani eğer bir başarılı olan bir proje yapabilirseniz üniversitede, yani bir bitirme tezi yapacaksanız bunu işe dönük bir şey yapın. Yani uyduruk bir şey yapmak yerine iş hayatında işinize yarayacak bir şey yapın. Vaktiniz varken oturun bir şeyler öğrenin. Bir şeyler yapmaya çalışın. Çünkü üniversite bittikten sonra vaktiniz olmuyor. Tek sıkıntı, yani en büyük sıkıntı vakit oluyor üniversite bittikten sonra. İş yerinde de size kimse öyle bir vakit de vermiyor.
Eğer yapabiliyorsanız bir proje yapın. Eğer yapabiliyorsanız uluslararası bir proje yapın. Eğer onu da yapamıyorsanız hani online'da bir şey yapın. Yani kimse kullanmayacak olsa bile bir web sitesi yapın. Ve üniversiteye girdiğinizde, yani bir işe girmeye çalıştığınızda en azından bunu bir referans olarak gösterebilirsiniz. Çünkü başka türlü ne referans göstereceksin? Yani yaptığın stajı gösterebilirsin en fazla. O da güzel bir staj bulabilirsen. İkinci tavsiyem de şu. Yani bir şeyleri, yani aslında bir tembellik yapın istiyorum. Yani şu demek istiyorum. Bir yaptığınız işi yani böyle körlü körüne yapmak yerine ben bu işi kod yazarak nasıl yapabilirim mi düşünün bence. Her zaman bunun ben faydasını gördüm. Çünkü bir defa yaparsınız, iki defa yaparsınız, üç defa yaparsınız ama siz bunu eğer bir otomatikleştirme için biraz vakit harcarsanız, bazen çünkü şey de oluyor. Hani onu harcadığınız vakitten dolayı işler aksıyor olabiliyor. Ama bir yerden sonra o noktayı geçtikten sonra artık işe yarar çalışan bir uygulama haline geldikten sonra işleriniz çok hızlanıyor. O noktadan sonra artık hani bir günde yaptığınız işi belki bir saatte yapmaya başlıyorsunuz ve ondan sonra daha çok vaktiniz kalıyor. Yani bu bir döngü. Buna vakit harcarsanız geri dönüşünü alıyorsunuz. En kötü geri dönüşü tecrübe kazanmış oluyorsunuz. Neden? Yapamadığınız bir işin tecrübesini kazanmış oluyorsunuz. Eğer bir yere staj olarak girdiyseniz de aynı şeyi tavsiye ederim. Yani hani tamam, staj olarak girdiğiniz yerde sizi sömürecekler. Sömürüleceğinizi bilin ama mümkün olduğunca az sömürülebilmek için elinizden geleni, yani şunu demiyorum, yani iş yapmayın demiyorum. İşi yapın ama iyi yapın, hakkıyla yapın. Zaten sömürecekler, yine sömürsünler. Ama siz kendinize bir değer katın. Yurt dışına gelme konusunda sorular olabilir. Yine yani öğrenciliğinizi kullanın isterim. Yani bir work and travel olur, bir Erasmus olur, artık ne varsa. Çünkü mesela benim dönemimde şey diyorlardı, işte Erasmus'a gitmeniz için işte belli notların üstünde olması gerekiyor falan diyorlardı. Aslında bence öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani tamam, illa ki yani çok kötüyseniz olmaz ama yani biraz uğraşsanız, çabalarsanız bence kabul alırsınız gibi geliyor. Çünkü oradan da talep var. İnsanlar buraya gelmek istiyorlar. Oradan gelen kişilerin de böyle %100 böyle çok başarılı insanlar olduğunu düşünmüyorum yurt dışından Türkiye'ye gelenlerin.
Bir fırsatını bulup yurt dışına gitmeye çalışın. Yani illa kaçın şey değil, hani yani gezip görmek için bile gitmek faydalı. Ben hani bir şansım olmuştu. Lise 1'den önce bir Fransa, İspanya'ya gitme durumum olmuştu. Sonra bir Fas'a gitme durumum olmuştu hala okurken. Ve bunların ben faydasını gördüm. Yani yurt dışının, yani çok uzun zamanlar değil belki böyle hani bir ay, 1,5 aylık süreler ama oradaki farklı kültürlerin, farklı yaşamların bakış açınıza bir faydası oluyor. Onun için yani bir fırsatını bulup gidebildiğiniz bir yer varsa oraya gidin. Eğer çalışmak için gidiyorsanız biraz artık uğraşmanız gerekiyor orada. Orada da artık iyi olmanız gerekiyor. Yani yaptığınız işte iyi olmanız ve bunu kanıtlıyor olmanız lazım. Ben burada işe alımlarda da görev aldım. Şirketler sponsor olmak istemiyorlar insanlara. Çünkü vize hem uzun bir süreç hem pahalı bir süreç. Onun için kimse bu işe girmek istemiyor. Kime giriyor? Eğer çok iyi olduğunu düşündüğü bir insan varsa onun için bu masraflara girmek istiyorlar. Siz de çok iyi olduğunuzu gösterebilecek elinizde bir şeyler olması lazım. Onun için de yani bir yerden kendinizi kanıtlıyor olmanız lazım. Yani şeyde büyütmeyin, yurt dışındaki şirketler böyle çok çok büyük işler yapmıyorlar. Ama yurt dışındaki şirketleri kandırmaya çalışan da çok insanlar olduğu için en ufak bir şeyden eğleniyorsunuz yani. Ve bunun için aslında kendinizi bir şekilde kanıtlamanız, bir şekilde kendinizi göstermeniz lazım. Bunun da belki yöntemleri de yaptığınız işlerle insanlara göstermek. Open source projeler bence güzel bir başlangıç şey olabilir. Mevcuttaki bir projenin, open source bir projenin içine dahil olup oradaki, yani sadece anlamak bile yeterli ama anlayıp üzerine bir şeyler ekleyebiliyorsanız orada bile kendinizi gösteriyorsunuz. Çünkü ben mesela bu Amerika'ya gelmeden önce Almanya'da bir işe başvurduğumda bana GitHub repository'nuzun adresini verir misiniz? Oradaki projelere bakabilir miyiz diye sormuşlardı. Yani oradaki kodları inceleyip sizin ne seviyede olduğunuzu kodlara bakıp anlıyorlar. Hani onun için de bir şeyler yapıp GitHub'a atıyor olmanız lazım. Saçma sapan projeler bile olsa, kimsenin kullanmayacağı projeler bile olsa bunları yapıyor olmanız lazım. Daha çok mesela ben şeye bakıyorum. Hani koda bakıyorum ama kodun yanına bir dokümantasyon koymuş mu ona da bakıyorum. Eğer buna vakit harcadıysa demek ki bu değer veriyor bu yaptığı işe diyorum. Onun için bunlara da vakit harcamanızı tavsiye ederim. Şimdilik bugünlük böyle olsun. Sonra bu sohbetlere devam ederiz. Bir sorunuz varsa yorum olarak yazabilirsiniz.